Nasıl alacak, geçinecek?
Ona uğraşıyorum. Konuşursak 8,5 milyar.
Yakın olması lazım.
Şu simite kaldık. Ha, açlıktan bayılacağız.
Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar.
Garibanlık.
2023'te gene Recep Tayyip Erdoğan alacaktır.
Şu simite kaldık. Ha, açlıktan bayılacağız.
Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar.
Almanya Köln'de yaşıyorum. Almanya'dan da vazgeçemiyorum. Sakarya'yı çok seviyorum. 2023'e reisle yola devam diyorum. Okey? <laughs> Reis.
2023'te ne değişmez?
Cebimize gelen para. Gençler 2022'yi sormayın bizlere. Bir EYT çıkamadı. Asgari ücret çıkamadı. He? Şu simite kaldık. Kafanızı kullanın gençler. Okuyun, kitap okuyun. Bu memleket nereye gidiyor? He? Bir zeytinyağı kaç para? Şu kadarcık bir peynir kaç para? He? Bu kör de nereden gelmişler de?
2023'te ne değişmez abi?
Bu halk değişmez. 2022 yılında EYT çıkacak dediler. Onun hayalini kurduk. Şimdi bizim halkımızda değişmeyen bir şey var. At gözlüğü takmış, sadece bir tarafa odaklı vaziyette gidiyor. İşçi için 4 sefer toplanılıyor. Kendileri için bir seferde el kaldıran bir hükümet var başımızda. Tüm milletvekilleri için konuşuyorum. Muhalefeti, iktidarı. İşçinin parasını ödemek için 2 milyon 200 bin liralık arabalarla o toplantıya gidiyorlar. Sözde işçi hakkı savunuyor bunlar. Şimdi dini parayla satılan bir ülkeden ne bekliyorsunuz da? Allah Allah diyerek halkı kandırdılar. Küçük kızın başına gelenleri duydun. Müslümanlığa mal edebilir misin onu? Cemaat nerede olur? Cemaat camide olur.
2023 yılında ne değişmez?
Cumhurbaşkanımız
23'te ne oldu abi? Bir durum mu var? Ne bakıyorsunuz abi? Abi hadi abi, hadi abi, hadi anca gidersin. 2023'te gene Recep Tayyip Erdoğan alacaktır.
2022 yılında başınıza gelen en ilginç olay nedir?
Kaza.
Kaza, ne kazası abi?
Hasar değil de iki aydır burada bizi esir aldılar. Ben yurt dışında yaşıyorum. 53 senedir yurt dışındayım, Avusturya, Viyana. Geldim burada bir kaza yaptım. Hala işlerim hallolmuş değil.
Ne kazası yaptın abi?
Hasar hani o kadar büyük bir hasar değil ama yaralı maralı yok. Yalnız şöyle bir şey var. Türkiye'deki şeyler, sistem hiç çalışmıyor. Yani Avrupa ile buraya kıyasladığımızda bir uçurum var. Yani tam 2 aydır mahsurum burada. Yani şu anda 2002 yılında başıma gelen hani en kötü olay diyebilirim.
Yaşadığınız yere gidemiyorsunuz yani.
Yani gidemiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Yani esir alıyorlar. Nasıl esir alıyorlar? Yani o ona atıyor, o ona atıyor. Yani yapılacak işlemler tamamen felç durumda. Yani yaklaşık 2 aydır burada mahsur kaldım. Hani böyle söyleyeyim. Kötü.
Peki abi şöyle söyleyeyim. 2023 yılında ne değişmez?
Ne değişmez? Yani burada bir kere Adalet, sistem burada değişmez. Yani bir kere burada insanların özgürlük hakkı yok. Yani kesinlikle yok. Yani bir insan çıkıp da kendi derdini, şeyini mesela düşüncesini anlatma şansı da yok. Bir de ekonomik, ben dedim ya yurt dışında yaşıyorum. Yani ekonomik olarak Türkiye'nin ben battığını görüyorum. Hani böyle bir hayat pahalılığı, böyle bir zamlar, her gün zam olur mu ya? Ben şimdi 4 aydır buradayım. Ya bugün kalkıyorsunuz, yarına çıkıyorsunuz, yarın zam. Yani inanılmayacak derecede bir zorluklar var. Yani kötü bir şey var, yönetim var. Ben şahsen şunu söyleyeceğim. Buradaki halkın benim hani mağduriyetleri beni üzüyor. Ya biz şimdi yurt dışında olduğumuz için biraz daha rahatız. Yani şöyle rahat, orada çalışmış olduğumuzdan, ama buradaki kazanç ortamı, burada geçim sıkıntıları çok had safhada. Ayrım diye bir şey yok yurt dışında. Bak ben sana bir şey göstereceğim. Benim yurt dışında Avusturya Cumhurbaşkanı'ndan resmim var. Nasıl bileyim, aynı sizin böyle yaptığınız gibi, hatta park yani böyle bir alanda Cumhurbaşkanı gelmiş geziyor. Anlatabiliyor muyum? Parkta tek başına. Ben de gittim yanına, selam verdim. Dedim bir resim çekilebilir miyim dedim. Buyur dedi. Şimdi orada bazı kişiler, kendini bilmez kişiler yurt dışından gelmiş. Oradaki sistemi, oradaki şeyi burada kötülüyorlar. Yalan. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Avrupa sistemi oturmuş. Yani bir vatandaşını kesinlikle kimseye muhtaç etmiyor. Yani buradaki gibi şimdi bu simitçisi bilmem demircisi falan filan var ya, bunların hiçbiri yok. Anlıyor musun? Neden yok? Oranın yönetimi, adalet sistemi oturtturmuş. Tamam mı? Bir vatandaşını böyle sokaklarda satıcı matıcı gibi bir şeyler yok kardeşim. Hemen şunu söyleyeceğim. Yani bizim orayla burayı mukayese etme şansımız yok. Yani orada benim yani dediğim gibi halkına kesinlikle kesin kes hiç mağduriyeti yok. Kira yardımı verir. Çocuk parası verir. Parası yetmiyorsa, maaşı yetmiyorsa sosyalden yardım yapar ama kimseye muhtaç etmez. Ben size şimdi şunu göstereceğim. Hani göstermek de istiyorum. Yanıyla orada birebir park yerinde görüşebiliyorsunuz. Bir de dertlerinizi dinliyor.
Garibanlık abi, fakirlik. Başka bir şey yok. Fakirlik. En başıma gelen fakirlik.
2 trilyon lira araba var.
2 trilyonluk arabam var.
Ha.
Evet.
Garibanlık dedi ama.
İşte böyle şeyler böyle ortalığı karıştırır.
Böyle böyle zengin oluyor adam.
Hangi kendisinin neyi varmış sorsana.
Ha, günlük. Benim arabam var, evim var. Allah'a çok şükür abi.
Kendi
2023 yılında ne değişmez? Orası 2023'te değişir mi?
Gelir böyle gider değişmez.
eğer ben size Adapazarı, Sakarya değişmez.
26 seneden beri oradayım, yalan değil. Çok seviyorum. Buraya sık sık Türkiye'ye geliyorum, gezmeye geliyorum. Bak şunu söylemek istiyorum.
2023'e reisle yola devam diyorum. Reis.
Sizin var mıdır başınızdan geçen ilginç bir olay?
Vallahi yok, zam üstüne zam, bundan bıktım, başka bir şey yok.
Son derece enflasyona çattık. O biraz benim moralimi bozdu. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olur da insanları rahat ettirir.
2023'e girdikten sonra insanlar 2022'yi, 2021'i hatta 2020'yi de arayacaklar. Şimdi başımızdakilerin dünyasıyla asgari ücret alanının dünyasının arasında dağlar kadar fark var. Ne biz onları anlayabiliyoruz, ne onlar bizi anlayabiliyor. İnsanlar artık hani günü kurtarmanın derdinde. Mercedeslerle gidiyorlar, geliyorlar. Yapacakları 1000 lira 1500 lira zam için asgari ücret alıp da evi kirada olan, iki tane de çocuğu olan kim olursa olsun Allah yardımcısı olsun. İlla sağ parti sol parti değil. Vicdan, merhamet, Allah korkusu. Yani bu, ben okul okumadım. Yani hayat şartlarından dolayı okul okumadım ama hani affedersin salak değiliz. Kimse de salak olmasın.
2022 yılında başına gelmiş en ilginç olay nedir?
Bir gün arkadaşımla birlikte hastanede bir şey için gitmiştik, hasta için. Vefat eden bir hasta. Ve yanlışlıkla yanlış kapılardan girip kapının çıkışını unutup morgda kilitli kalmıştık falan. Saatlerce böyle ağlamıştım. Bir de panik atağım var. Bayıldım falan sonra. Çok garipti. Çıktığımda da hiçbir şey hatırlamıyordum. Tek avantajım buydu galiba. <laughs>
Petrolde çalışırken bir tane dizel araç gelmişti. Baktım işte ayarladım her şeyini falan. Tam taktım böyle hortum girmiyor ama ben de sokmaya çalışıyorum yani ağzı uymuyor. Ayarladım, bastım şeye karta. 5 liralık falan bir şey oldu, yere akmaya başladı. Allah Allah dedim ne oluyor falan, daha işlerde de ilk günüm. Arkadaşım geldi dedi dizel araca benzin koymaya çalışıyorsun sen dedi. Ondan sonra bir sürü aracın da benzin kapağını takmadan gönderdim. Onlar da. <laughs>
Tarım Kooperatif'ten 7 kilogram bir un aldım. Bir de kaşar peynir aldım. Getirdim durağa, orta garaja koydum. Durakta bekleyirken dedim Esem'le bir de yağ alayım. Oradaki müşteriler dedim ki 5 dakika dursun bunlar yanınızda. Ben gidip döneceğim yağ. Araba da gelmemiş daha. Ben Camili 1'de oturuyorum. Geldim ki ne araba var, ne un var, ne de kaşar var. <laughs> Hepsi gitmiş.
Geçen sene Sapanca Gölü'nde doğum günümü kutlayacaktık.
Evet.
Pastalar gelmişti. Ben mescitte giyinirken tam geldim ve yağmur başladı. Yağmur yüzünden de hem pastam mahvoldu hem de biz ıslandık. Ama o günü unutmuyorum.
Nasıl alacak geçinecek? Konuşursak 8,5 milyar
yakın olması lazım.
Şu simite kaldık. Ha, açlıktan bayılacağız.
Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar.